2 saatte geldi ya, öyle olur işte. Bu kadar yani.
Peki kocanın seni sevdiğine inanıyor musun? 1, hayır. 10.
Genelde inanıyorum ama kavga edince hiç inanmıyorum.
Kavgayı sevmiyorum çünkü seni.
Kavga edince iğrenç bir insan oluyorsun.
Kavgaya sen var ya tam bir orospu evladı oluyorsun ve bunun farkında değilsin.
Ya sallıyorsun ya.
Vallahi bak.
Ben hiç öyle bir insan olmuyorum.
Ciddi söylüyorum. Bak ben sana söyleyeyim. Ben seninle kavga ettiğim zaman ben
Sen iğrençleşiyorsun. Çok kalp kırıyorsun.
seninle kavga ettiğim zaman sen o kadar çirkinleşiyorsun ki ben diyorum ki şey bir tabak kusmukla evlenseydim de bu kadınla evlenmeseydim.
Yo, ben hiç öyle bir insan değilim.
Sen o kadar çirkinleşiyorsun ki kötü söz etmek apayrı bir şey.
Hiç kötü söz de etmiyorum sana.
Ona gerek kalmıyor.
Kötü de davranmıyorum.
Ya siktir git ya.
Sen hepsini yapıyorsun.
Sen var ya çok büyük bir orospu çocuğusun.
Sen hepsini yapıyorsun.
Sen çok büyük bir orospu evladısın.
Sen sensin o esas. Orospu çocuğu sensin. Yani ettiğin lafları düşmana etmez insana kavga ederken.
Lan sen davranışlarını görüyor musun biz kavga ederken?
Ben çok yapıcıyım kavga ederken.
Oğlum bak ben sana diyorum ki bak ben sinirliyim diyorum. Şu an senin kalbini kırabilirim diyorum. Sal beni gideyim diyorum. Yok kapıya ayak koyuyorsun.
Ben de diyorum ki gidemezsin.
Ha onu dersen küfür yersin işte.
Evden gidilmez.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Biz eşcinsel olsak mesela erkek olsam ben seni döverim. Vallahi döverim.
Niye? O da ilişki içi şiddet.
Ama o ayrı yani.
Gerizekalı.
Orada hem cinsinle.
Salak. <laughs> Gerizekalı.
Yani şu an fiziksel olarak senle ben.
Ya malsın sen ya. O da ilişki.
Hayır fiziksel olarak dezavantajlı.
Tuvalete kilitlerim, gider orada Beşiktaş maçı izlersin. Harbiden bak. Onu yaparım. Benfica maçını izlersin.
Neyse totalde ben kendimi 10 üzerinden 8 bir koca olarak.
Ben sana 10 üzerinden totalde 10 üzerinden 7 veriyorum.
Niye?
7. Kavgada çok salak oluyorsun.
Ya bir gün kavgamızı bir kameraya alsak ya ya.
Zaten yayında ediyoruz kavgaları.
Yayında etmiyoruz işte.
Discord'da ediyoruz. Gerizekalı beni engelliyorsun falan. Sonra barışınca da açmıyorsun. Seni arıyorum arıyorum. Düşmüyor telefon.
Sen de beni engelliyorsun.
Abi işte. Ya neden geliyoruz ya? Tamamen ben alttan alıyorum.
Ya sen o kadar büyük bir yalancısın ki harbiden ben şu anda yani.
Ya ben alttan alıyorum ya.
Neyi alttan alıyorsun Kübra? Neyi alttan alıyorsun lan?
Bak şimdi yine kavga edeceğiz.
Ben gidip kafelerde yatıyorum lan, senin haberin var mı?
O senin kendi aptallığın yüzünden. Ev var, gidiyorsun kafede yatıyorsun salak.
He, eve geliyorum. Niye geldin? Ne oldu?
Niye geldin mi?
Yemedi mi?
Ben diyorum ki sen siktir olup gidiyorsun evden, atar yapıyorsun. Diyorum niye geldin? Ne oldu diyorum. Sen de utanıyorsun.
Ne utanacağım lan?
<laughs> Utanıyorsun.
Ne utanacağım?
Diyor, yaptığın bokun farkındasın.
Yo.
Sonra tamam lan diyorsun, geri gidiyorsun. 2 dakika evde ısınıyorsun, geri gidiyorsun. Hindistan vlogu mu? Burada bir şey yiyemeyiz ya.
Bak benim tek dezavantajım ne biliyor musun? Ben
Tamam arkadaşlar, size bir soru soracağım.
oğlum orada herkes beni gömer ya.
Bu ilişkide alttan alan taraf ben miyim, Ertuğ mu? Tamam abi, terk etmek önemli de gidiyor gerizekalı kafede yatıyor. Sinirin bitince gelirsin eve. Bunun kızgınlığı, siniri 5 ay sürüyor.
Sen o kadar bak şu an yalan söylüyorsun. Ben salonda yatmasını bilirim ama sen geliyorsun konuşalım.
Abi bak.
Abi ne lan abi ne orospu çocuğu ben senin kocanım.
Aşkım bak.
He.
Benim kafamdaki ilişki şeyi şu. Kızdık ya birbirimize.
He.
Oturacağız, konuşacağız. Kavga da edebiliriz ya. Bu çok normal bir şey. Tamam mı? Ve çözeceğiz problemi. Tartışsak bile.
Ben o an konuşmak istemiyorum. Sen geliyorsun.
Tamam mı? Hı, hı, hı.
Bak ben geçiyorum en son. Bilgisayar oynuyorum geliyorsun ayağınla bir omzuma basıyorsun.
Omzuna basmıyorum.
Ya neyse işte yani kediyi sırtıma atıyorsun.
Kediyi sırtına atıyorum diyorum. Bak bu orospu çocuğu kızım diyorum. Evet. Bak şu, tamam mı?
Rahatsız ediyorsun. Toksikliyorsun.
Sen en ufak bir şeyde diyorsun ki sevgiliyken de böyle diyordun. Ben o yüzden mesela evlenince de az çok böyle olacağını biliyordum. Hemen ayrılalım. Mesela kavga ediyor, hemen boşanalım. Böyle bir dünya yok. Sen gerizekalı mısın?
Sana yalan.
Böyle bir dünya yok.
Evlenmek, boşanmak benim hakkım değil mi?
Böyle bir dünya yok. Sana diyorum ki o zaman al kağıdı imzaladım git boşanma davası aç. Açıyor musun?
Aa. Ulan ben sana demedim mi yaz o kağıdı bir daha ver. Ben o kağıdı bulamadım.
Açıyor musun? He.
Gittim prosedürü öğrendim adliyeden sana dedim o kağıdı bir daha sen demedin mi?
He.
Bana ne kendin hallet. Demedim mi?
Evet dedim.
Çekişmeli dava.
Dedim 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 ki ilk başta sen dedim ki gel anlaşmalı boşanak dedim.
Yalancısın. Yalancısın.
Sen de tamam demedin o zaman. Ben dedim ki sonra dedim mal mıyım lan ben dedim. Git aç boşanma davası çekişmeli olsun bir güzel de nafaka alayım senden demedim mi? Demedim mi?
Çok şerefsiz. Hayır geri zekalı. Benden neyin nafakasını alacaksın yani?
Alırım.
Hiçbir şey alamazsın.
<laughs> Alırım Valorant'ta her sezon Battle Pass. Bu da nafaka bence yani. Gayet de verilebilir.
Nafaka bir kere gelir üzerinden hesaplanıyor. Benim gelirim yok ki. Bana ait bir şey de yok yani.
Bana ne? Sana tazminat davası açarım ki boşansam.
Ne tazminat davası açacaksın Kübra?
Derim ki çalıştım, benim sigortamı bile yapmadın.
Nerede çalıştın Kübra?
Kafede.
O kafede benim bir resmi kaydım var mı?
Tamam babana açarım.
Babamı aç bana ne?
Dayına da açarım.
Aç.
İkisine de açarım.
Aç.
Sonra gel paraları birlikte yiyek. <laughs> Ukrayna'ya gideriz.
Tatile gidelim. Nereye?
<laughs> Ukrayna'ya gidelim.
Ee,